Yarışmacıların hepsi birer tabak yapmış. Tebrik ediyoruz ve seninle başlıyoruz.
Şefim, tabağım güneşlenen kiraz pastası.
Güneşlenen kiraz.
Pastası.
Niye?
Güneşlenirken erimiş bir pasta diye düşünüyorum. Kekin içinde zaten kiraz var. Pandispanya keki. Arasındaki kremada da yine kiraz sosundan bir miktar koydum. En üzerine nişastayla bağladığım kiraz sosun, kiraz soslu muhallebi.
Bu muhallebi mi?
Evet.
Muhallebi.
Evet. En üstünde de elma şekeri olur ya şefim, onu kiraz şekeri olarak yaptım. Süsleyerek. Etrafında da bir kiraz sosu, onu da pudra şekeriyle koyulaştırdım.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Güneşlenen kiraz pastası. Teşekkürler.
Kekin içine kiraz var mı?
Var.
Jelatin mi dışındaki?
Hayır, dışındaki sosu nişastayla bağladım.
Şu. Şunun dışındaki.
Onun dışındaki şeker.
Şeker mi?
Yani hani elma şekeri olur ya şefim.
Kızım elma şekeri daha biz böyle eritilmiş.
Onun gibi. Benimkisi güneşte eridi şefim.
Güneşte eritti seninki de.
Evet.
Elma şekerini biz genelde kaplıyoruz ya.
Evet.
Sen nasıl yaptın onu sorur.
Şekeri suyla beraber tencerede, ay tavada koyulaştırdım. O koyulaşınca onu bandırdım. Yani çok az su dedi, yani su dediğim çok minik.
Anladım. Peki. Okey.
Buyurun Mesut.
Anlat bize yemeğini Mesut.
Şefim, yemeğin ismi denizde büyüyen kiraz. Bir
Denizde büyüyen kiraz.
köfte yaptım balıktan. Altına püre ve sos bıraktım. Sosu ekstra yanına da bıraktım. Anlamazsa diye tadına.
Ne var içinde ya?
Krema var.
Gizli mi yoksa?
<laughs> Kiraz var. Biraz da sriracha var.
Teşekkürler.
Afiyet olsun şefim.
Ne var bu köftenin içinde?
Balık var, kereviz sapı var, taze soğan var ve mantar var.
Kiraz bunun neresinde?
Kiraz, içinde de kiraz var şefim. Artı sosu da var.
Köftenin içinde mi?
Evet, içine de kullandım. Sos olarak da kullandım. Patatese de koydum.
Tatlı patates de mi var?
Evet şefim, onda da var. Köftede de var. Hepsine koydum.
Bu sos bu sos değil mi?
Evet şefim, aynı sos. Afiyet olsun şefim.
Ben bizim yeniliğe karşı hiçbir sıkıntımız yok yani. Kiraz gerçekten merak ediyorum. En yoğun nerede ona bakmak istiyorum.
Beğeneceğinize eminim.
Oğlum benim sorduğum soru şu. Kiraz bu yemeğin neresinde yoğun, oraya yoğunlaşacak.
Patateste ve sosta.
Bu ne?
Sos şefim.
Adı ne? Bildiğimiz bir sos mu?
Kremayla kiraz, biraz da içerisinde sriracha var.
Buyurun Gamze.
Teşekkür ederiz Gamzeciğim.
Afiyet olsun şefim.
Senin tabak ismi var mı acaba?
Benim tabak ismi düşünmedim ama şimdi Şeyma söyleyince, güneşlenen kiraz deyince ben de dedim. Kiraz toprağının üstüne uzanmış deniz tarakları benimki de.
Kiraz toprağı.
Evet.
Sen hamur yaptı, kiraz hamuru.
Evet.
Sonra ne yaptı?
Sonra onu kıtır halinde kuruttum.
Kuruttu, blend etti.
Blend ettim. Baharatlar da var içinde. Yanında yine kiraz lime'la yaptığım bir köpük var. En son o pembeli olan da kirazla deniz taraklarını sotelediğim tavadan elde ettiğim onun yağıyla yaptığım sosu var.
Kötü bir tabak değil ama.
Değil. Teknik bir tabak.
Aynen. Hamza abladan ben bunu beklemezdim valla. <laughs> Daha böyle şey ya. Böyle Türk mutfağı işte ev hanımı.
Ellerine sağlık. Umarım başarılı olur yani.
Aynen. Güzel görünüyor çünkü ya.
Teşekkürler Gamzeciğim.
Afiyet olsun.
Deniz tarakları, kiraz külleri, köpükler. Bunlar Gamze'nin ayak sesleri mi?
Köpüğüm sönmedi şefim bakarsanız.
Gamze'deyim, deva bul.
Alttaki ne?
Alttaki şefim benim gene kirazla tuttuğum baharatlı hamurdan elde ettiğim kıtır. Toprak diyebilirsiniz, kıtır diyebilirsiniz.
Buyurun Atike.
Tabağımın adı Neşeli Günler. Tabağı yaparken duygusal davrandım. Çünkü babam böyle şeyleri meç etmeyi, karıştırmayı severdi. Ve mantıyı biz vefat etmeden önce sürekli böyle beraber yapardık, yerdik. Pelmeni Rus mantısı, onu uyarlamaya çalıştım. Bu Rus mantısını da bana babamın en sevdiğim dördüncü eşi öğretti.
Onunla beraber en son yapmıştık ve mantının içerisinde kıyma var, soğan var, kiraz püreleri ve aynı zamanda parçacıklı olarak ekledim içerisine. Tuzlu karabiberi ve bir az miktarda pul biberi var. Üzerine vişneden bir sos ekledim. İçerisinde hafif bir lime ekledim. Ekşilik kiraz, çok özür dilerim.
Vişne değil.
Lime ekledim içerisine.
Peynir mi var burada?
Yok, hayır, peynir yok. Sadece ekşi krema. Muhtemelen lime eklediğim için suyu birazcık hani o tat vermiş olabilir belki.
Baba güzel yapar mıydı?
Yapardı.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Tabağın adı Neşeli Günler ama seni biraz hüzünlendirdi galiba. Aynı filmde olduğu gibi değil mi? O da.
Evet, aynen, zaten aklıma o yüzden geldiği için ekledim ben de öyle.
Üstündeki sosta ne var Atike?
Sadece lime var ve meyve, başka hiçbir şey eklemedim içerisine.
Biraz.
Hayır, kiraz tabii ki var ve lime. Az miktarda şeker koydum. Asidik dengeyi kırabilmek adına lime'la beraber.
Babanın en sevdiği dördüncü kişi mi öğretti bunu sana?
Benim en sevdiğim dördüncü eşi.
En sevdiğin 4 numara mı?
Yani evet, Gali ablayı seviyorum.
Anılar da olabilirdi galiba.
Yani bağlayamadım onu. Neşeli günler direkt Adile Naşit gözümün önüne gelince.